Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. En popüler kadın oyuncuları sırasında Özge Yağız'ın da katıldığı sıraya muhteşem bir görüntüyle geldim arkadaşlar. En popüler kadın oyuncularımızdan biri olan Özge Yağız'ın da muhteşem paylaşımını ve muhteşem görüntüsünü sizler için sunmaya devam ediyorum. 41. sırada olan güzeller güzel oyuncumuzdan özel paylaşımlar, en güzel ve en özel kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.